Bir lokma ekmek için gurbetin ocağına kaderim sürdü beni. Ben sürdükçe ağladım. Kaç yıl oldu düşeli hasretin kucağına. Özlemler sardı beni, ben sardıkça ağladım. Ekmeğinin tadı, tadı yok, suyu bile su değil. Evle iş arasında yaşamaksa bu değil. Acı değil, dert değil, geçim korkusu değil. Şu hayat yordu beni, ben yordukça ağladım, ben yordukça ağladım. Yaşlı anam aklımda böyle günüm dolarken,
Mecbur
kirpikleri nemlenmiş, bana selam salarken,
gurbeti yarattım.
biliyorum her gece uykusuna dalarken,
Mecbur etti,
düşünde kurdu beni, ben kurdukça ağladım.
yarattım. Gençliğimi
Yollar dönüşe gitmez, tüm hancılar dost yüzlü,
yarattım.
dostlar yabancı gibi, yabancılar dost yüzlü. Ne yapalım inandık, yalancılar dost yüzlü, kırk yerden kırdı beni.
Gençliğimi gurbeti ben
Kırk yerden kırdı beni, ben kırdıkça ağladım, ağladım.
gurbeti ben yarattım.
Vaatleri göz boyar, bilmem neye hayranlık. Saatler sabır yüklü, mutluluğu bir anlık. Unutulmuş yolları, şehirleri karanlık. Geceler vurdu beni, geceler vurdu beni, ben vurdukça ağladım. Gurbet süslü bir hayal, aldandık bile bile. Varlığı ayrı bir dert, yokluğu ayrı çile.
Ne mektup haber aldım, yurdumdan yuvamdan,
Kaybolup gitti ömür, evham ile vah ile. Azrail sordu beni, ben sordukça ağladım.
ne mektup ne haber aldım,
Ben sordukça ağladım be usta.
yuvamdan oldum.
Her şeyime hasret kaldım.
Yordu hayat bizi, yordu.
Mi yarattım,
Çekip gitmek istiyorum alıp başımı.
ben mi yarattım?
Eflani'nin dağlarına çıkıp avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum ben geldim Eflani sana diye.
Gurbeti ben mi yarattım?
Bağırmak istiyorum sadece.